Bugün sizlerle birlikte katil kim oynuyoruz. Hadi bakalım oynayalım. Oyunda sadece 3 kişiyiz. Arkadaşlar. Oo, ilk turdan katil oldum. Şu anda diğerleri beni dövmüyor çünkü mikrofonum açık değil. Şimdi victory yapacağım. Göreceksiniz. Katil <laughs> yaparım. Yani. Ben önce çaktırmıyorum katil olduğunu. Sonradan yallah yapıyorum. Ah, gitti kız. Kız şerif miydi? Yok. Şerif demek ki erkekmiş. Arkadaşlar İsrail Lübnan'la, ay adını söylemiyorum ülkenin. Lübnan'da, ay Lübnan'la, neyse yanlış söyleyeyim. Lübnan'la savaşıyormuş arkadaşlar. Katil nerede ya? Şerif nerede? Şerif, şerif, şerif. Gel buraya. Yes! Zafer! Arkadaşlar ailem arkada film izliyor. Ben neyse odama gideyim. Neyse merdivenlerde oturayım bari. Yeah! Bir kere şerif olup katili vuramadım arkadaşlar. Katil kim böyle oynanılır canım. Süt bas. Süt bas. Süt bas. Arkadaşlar bu arada videolarıma neden like atmıyorsunuz? Bu arada yarın Fakir İkizler çıkıyor. İzlemeyi unutmayın. Hadi bakalım. Ya abicim bu ne? Katil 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 yani bıktım artık. <laughs> Neyse oyun beni sevdi galiba, katil yapıyor her zaman. Neden beni vuruyorsun? Ben değil. Beni vurmayın. Beni kov. Lan! Eğer bu beni vurursa kah olurum. Ha ha atmam. Allah'ım Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillah.
Bu arada evet arkadaşlar, bir dakikalığını durdurmak zorundaydım. Hadi bismillah. Savaşa başlayalım. Lan kız oraya nasıl çıktı? Göz yumurtası gördüm. Ya nasıl? İnanamıyorum. Burada oyunda sadece iki kişi var. Arkadaşlar <clears throat> şu an saat 2 <laughs> ve ben Murder Mystery oynuyorum. Yani şimdi ben 7 yok. Ne 7'si mi? Yo ay şey 12'den 1'e kadar, akşamın 1'ine kadar uyudum. Sabahın 12'sinden akşamın 1'ine kadar uyudum. Ve ben artık güneşin doğumunu izleyeceğim gibi düşünüyorum. Eğer YouTube'a çıkarmamı istiyorsanız beğenin. Beğenin, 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 beğenin. Arkadaşlar masum olduk. Masum. Benim geri daha geride. Allah kahretmesin. Arkadaşlar bu kadar param var. Ben kutu almak istemiyorum da istiyorum. Ama ben en çok şunu almak istiyorum arkadaşlar. Ama çok almak istiyorum. Ya ben bir şey alacağım artık. Ben biraz daha para toplamayı düşünüyorum. Ya da toplam ama ya ben kutu açmak da istiyorum, açmamak da istiyorum. Ne yapacağımı bilmiyorum. Bir dakika. Şimdi burada yok, bunu alamam asla. 105 param kalacak o zaman, alırsam asla almayacağım arkadaşlar. Ben paralarımı boşuna bir bıçağa harcamam arkadaşlar. Zaten bir bıçağım, bir silahım var yani. Ben zaten bunları buradan kazandım bakın. Bir de yumurta. Yes. <laughs> Allah bilir Şerif gibi. Allah bilir. Allah bilir. Bu sefer diyorum Allah bilir.
Bu sefer vurmana izin vermeyeceğim. Bu sefer vurmana izin vermeyeceğim. Çocuğum. Yok. Çocuk. Yes. Ya yine victory yaptık ya. Yes, katil kazandı. Sizler için artık öğrendim bu oyunu. Ama çok kişi olsaydık bence yapamazdım. Çünkü şu anda saat 2 ve kimse oynamıyordur. Çünkü dedim, demin de dedim, sabahın 12'sinden akşamın 1'ine kadar uyudum. Ve belki bu gece de güneşin doğumunu izleyebileceğim. Hadi bakalım. Ailem sadece konuşuyor. Bu nedir kardeşim? <laughs> Oh tövbe bismillah. <laughs> Sefa, Yes, şerif. Şerif olarak herkesi vururum. Ama şu kız katil olursa vuramam. Bence o çocuk katil, ben de diyorum. İnanıyorum. Vallahi. Katil, katil kim, katil kim? Onun adı katil kim? Oyunun adını söylüyorum ben. Seni mi vurayım? Seni mi vurayım? Lan katil kim? Ne diyor? O çocuğu, kız mı çocuk mu? Çocuk. Biliyordum. Anne! Anne! Yes be! Yes! Ya ben hep kazanıyorum, bu ne? <laughs> Aha. Aa, masum çıktı.
Arkadaşlar ben bu videoyu 25 dakika yapmayı düşündüm. <laughs> Oh, güzel. Nasıl o? Arkadaşlar bir dakika konuşmadan size bir şey söylemeye çalışacağım. Siz söyleyin, ben güzel miyim? <laughs> Neyse. <laughs> Arkadaşlar bunlar Arapça yazıyor. Araplarla oyuna girmişim. <laughs> Arkadaşlar biliyorsunuz o videoda hastaneye gidiyorduk. Şu an hala hastayım ve iğne var şu anda. İğne yaptılar. Evde de bazen iğne yapıyorum. Yani <laughs> işte hastayım çünkü. Öyle ağır bir hastalığa sahip olmuşum ki. Annem <clears throat> şaşırdı. Şerif'in gamını alıp vuracağım katile. Böyle olur mu? Katil gibi işte. Ben şerif değilsem ya bir şeriftir ya bir katil. Biliyordum. Kim katil acaba? Allah kahretsin. Lan buymuş katil. Lan! Arkadaşlar ben oyunun sesini aç aç aç. Oyunun sesini kısacağım çünkü siz beni duyamıyorsunuz. Ya da duyuyorsunuzdur. Arkadaşlar. Şuraya çok çıkmak istiyorum ama cam var. Var. Bakalım kaç Twitter. Oo. 766. Ben paramı harcamak istemiyorum ama. Bir bıçak ama ne olur? Bir bıçakta ne olur be? Of ama bunlar çok güzel. Ya, dünyanın en güzel bıçağını almak istiyorum ben. Ya ben şunu alayım. O katil. <laughs> Gene be, gene be, gene be. Ay katil değilim be. <laughs> Yalan söylediğim inanamıyorum. Yalan çok kötü bir şey. Ben kendime söylüyorum bunu sizlere. Sena diyor ailem, Sena. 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 Kendi adımı söylüyorum Sena. Ne? Allah kahretmesin, ben silahı nasıl görmedim? Anne. Annem be. Ah be. Ah be. Ben paramı harcamayı düşündüm arkadaşlar. Ya şunu harcasam bu silahları hiç sevmiyorum. Da Viper çıkması imkansız. Oo tövbe bismillah, asla Robux'lar var ya. Robux'um yok ama. Şunu alsam. Şu bak çok çirkin. Şu. Abi malum ya, nasıl ya? <laughs> Alamıyorum. <laughs> Mi casa. Mamá, mi casa. Ya ben şunu alacağım. Şunu alacağım. <laughs> Ya. Altın bu ne? Şarkılar açayım diye bana ne? Ana! Tövbe! Oha, görünmez oldu kız. Of. Biraz para toplasaydım bari. Ay, oha! 10 23 de hayatta kalma. Ah, ah, ah. Zunina bira bir, zunina bir, zunina bir alef du bi, nona bira bira bira, zuna zuna nona ri, zuna na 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 alef du bi. Güzel sesimle şarkı söylüyorum. Katil katil. Bismillahirrahmanirrahim. Ben saklanacağım. Saklan saklan saklan. Süreyi dolduracağım. Benim gizli saklanma yerim burası arkadaşlar. Ben burada ama para toplayacağım. Yani param tamam olsa ben saklanırdım ama. Arkadaşlar bu turu da bitirelim. Videoyu bitiriyorum.
Ana Şerif gitmiş. Demek ki çocuk katil. Hayır hayır. Zıplamasan olmaz. Ya! Ama para da toplayamadım. Ya. 4 mü? 4 mü oyuncuyuz? Aa, bir tane daha girdim. Hı. Arkadaşlar hadi sizler için son bir tur. Arkadaşlar katil olup kazanırsam video bitiriyorum. Şerif olup kazanırsam video da son iki tur ve masum olursam videoyu 20 dakika olana kadar bitirmiyorum. <laughs> Yani masum olacağım yani. Ben şerif hiç olmadım. Bakalım kaç puanmışız. 84, 4, 4, 9, 28, 31. O 1000, 1191. Arkadaşlar videoyu 20 dakika mı yapacağım şimdi? Ben 20 dakika değil. Hadi son 3 tur oynayalım sadece. Son 3 tur. 3 tur, 3 tur. Videoyu kapatmayayım diye korkuyorum. Aa! Aa, kız görünmez oldu. Geliyor geliyor. Anne görünmez oldu. Lan koş. Anne. Of. Birkaç ama oradan be nasıl attım be? Abi oradan nasıl attım be? <laughs> Ama 3 kişiyiz, 3 tur hemen bitiyor. Bakın şimdi son 3 tur kaldı şimdi geriye. Bakın 3 kişiyiz diye hemencecik bitirebiliyoruz. Hadi be bir kez de katil olayım. Hep katil oluyor bunlar. <laughs> Katil olarak kaç kez kazandım ben? Biliyor musun? Abi sadece Araplar giriyor oyuna. Ay başlayacağım sizin arabanıza da. Hay tövbe. Ah şükür çıktı o kız oyundan. <laughs> Neyse bir dakika. Arkadaşlar. Tamam tamam tamam.
Yes be. Yes be. Yine çıkaracağım. Yes be. I do this, nobody can see it, just you and me. Tonight, I love you and me. Dancing in the moonlight, nobody can see. It's just you and me tonight. Look at you now, look at me. Lan nasıl vuramadım çocuğu? I will get I want a summer like this. This, this, this. Can you not look at me? I know where girl I'm on as something like in this. Nobody can fix traps the sleeves of my looks. Proud, finally you know the truth, my inner waterfall. I wanna then escape that. Oh, oh, is no one on high. I really like it. Nothing in the world can make me feel the way I do the things you do. I really like it. Nothing in the world can make me feel the way I do the things you do. I love you and me. Dancing in the moon. Oha 20 dakika oldu artık. Son kaç tur? 2 tur. 2 tur. Dancing in the moonlight, nobody can see. It's just you and me tonight. Love you and me. Dancing in. Hadi be Şerif. Yes! Aa, Şerif dedim, Şerif oldu. Look at you now, look at me. I will ever get a one. Aa, sen katilsin değil mi? Sen katilsin değil mi? Anne! Yes! <laughs> Sadece iki oyuncuyuz şu anda oyunda. Look at you now, look at me. I will ever get one of them. Arkadaşlar iki oyuncu olduğumuz için sizler için son 3 tur daha yapacağız. Ama ya 3 oyuncu olursak ya 3 ya 4 oyuncu olursak videoyu kapatırım. 3 olursak kapatmam, son bir tur daha. Hadi. Bırakırım. Bu da, bu da, bu da, bu da, Abu Dhabi, Abu Dhabi, Abu Dhabi, bu da, bu di. Ne var? Ne var? Ne itiyorsun çocuğum? Ne itiyorsun? İtiyor çocuk beni. Ya.
Kız kız. Kız kız cigi cigi. Nerede o çocuk? Ben önce para toplamak istiyorum. Money, money, money must be funny. Every bitch is song. Look at you now, look at me. I love. Lan çocuk nerede? Allahu Ekber, çocuk nerede? Nereden geldi bana birader? Şaşırdım. Aa! Vurdu lan. Ben orada onunla uğraşıyorum. O çocuk beni vurdu. Bütün mahalleyi uyandırdım galiba. Ay, dur. Dur şuradan bir kayayım. Ay! Ay! Son bir turumuz daha. Ah, 3 kişi. O yüzden son bir tur daha yapacağız arkadaşlar. Son bir tur bakın. Son bir. Neyse. Look at you, now look at me. I love every girl wanna stop like this. Look at you, now look at me. I will wanna get on my summer like this. Hadi, hadi. Oh. Oh. <clears throat> Şimdi komik sesler çıkarabilirim. Lütfen bana gülmeyin. Lütfen. Seni vursam vurayım mı? Vurmayayım mı? Bunu vurayım. Bunu. Aa. Anne! Aa, aa, bacı. Anne! Anırdım galiba. Hadi sizler için son bir tur daha. Bu sefer şerif olursam inşallah. Bu sefer şerif olursam ne yapacağım? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Vuracağım. İki katili vuracağım. <laughs> Allah'ım inşallah şerif olurum. Ben şerif olmayı daha çok seviyorum. Dedim ki hadi sizler için bir yapalım şunu. Look at you, now look at me. I will ever get on a summer like this. Look at you, now look at me. Lan ne istiyorsun benden çocuğum? Katil değil, katil. Yes be, Allah'ım sana çok teşekkürler.
Katili vuruyorum, videoyu bitiriyorum. Bir bamla bitiriyorum videoyu. Hadi bismillah. Şimdi de komik sesler çıkaracağım, haberiniz olsun. Lan! Ne oldu? 3, 2, 1. Yok, yapamadım. <laughs> Neyse. Şimdi burada hadi son tur yapalım. Hadi. Hadi bunu son tur yapalım. Hadi lütfen. Hadi 25 dakika bir video mu olur neyse. Şimdi de bir saat çekiyormuşum. <laughs> Olsun olsun, siz eğlenin yeter. Siz benim kazandığımı görün, o bana yeter. I love you and me. Arkadaşlar inşallah şerif olurum budur. İnşallah. Aa, aa. Arkadaşlar ya katil ne be? Ben katil olurum. Arkadaşlar çocuğu vurup geliyorum artık. <clears throat> Çocuk beni vuramazsın. Gitti, ben şimdi oraya gideceğim. Bu ha ha. Bir gülüşümü attım. Yedim canımı. Anne. Ya ben bunu böyle bitireceğim. Ya kazanacağım. Beni vuramaz. Buradan seni bekleyeceğim Caniko. Süre dolmadan seni yakalamam gerek. Hadi be. Hayır! Abicim YouTube videosu çekiyorum, Allah aşkına bırak. Arapça biliyor gibi. Türkçe bilmez. Hayır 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 hayır, vurma beni çocuğum. Çocuğum vurma beni. Hayır. Aa! Hadi bir tur daha oynayacağım sizinle. Sizin için bir tur daha oynayacağım. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bu turu kazanamazsam benim adım Sena değil. Hadi bakalım hadi. Ay şuraya yazın. Dur, dur. Yazdım. Hadi Allah inşallah şeref olurum. Şey, sonra da bu bok. Bok mu dedim ben? Neyse bu manyak çocuğu gebertirim. Bok çocuğu demeyecektim herhalde, ağzımdan kaçtı bok. Ay. Kaç kez dedim ben. Dedim ben. Sinirlendirmeyin beni. Sinirimi biliyorsunuz. Ay. Ay. Allah'ım şerif şerif şerif. Yes be, oh be. Mis mis mis. Mis gibi can can gibi kan.
Haydi bismillah. Ateş ediyormuş. Ateş edecek diye korktum. Şimdi bismillah deyip yolumuza açık. Yolum açık olsun. Bay bay. Lan lan! Nasıl öldü? Çocuk el. Oha! Lan tekte. Yuppie. Şimdi.